Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir iğne oyası modeli hazırlayacağız. Bugünkü yazmamız yeşil renkte. İki renk ip kullanacağım. Suni ipek ipler. Yeşil yazmamla aynı renk. Bir de turuncu rengim var. Modele eşlik edecek. Yeşil rengim renk numarası bin kırk dört. Turuncu rengim ise beş yüz sekiz numara. Çok güzel bir model, sıralı bir model seçtim bugün yine. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle bir sıra zürafamız hazır olacak bu modeli başlamak için hanımlar. Hemen üzerine modelimi başlıyorum. iki adet zürafa ile başlayacağım. Modelimin başlangıcı iki zürafa, fakat iki model arasında bir de ara zürafa olduğu için üç zürafa yaparak başlayalım. üç zürafadan bir tane bırakıyorum. İkincisine geri dönüyorum. Aynı yere sıra başında hemen bir pırpır yapalım. Pırpırımızın boyutunu ayarlayalım ve kapatalım. Hemen yanındakine geçtim. Bir zürafa var bu sırada. Tekrar zürafamızın tepesine batırdık iğnemizi ve düğümümüzü attık. Ve buraya da yine bir pırpır yapacağım. İlkiyle aynı boyutta. Boyutunu ayarlayalım ve düğümümüzü kapatalım. Şimdi hemen sıradaki zürafaya batıyorum. İp atarak aşağıya indim.
İlk sıramız bu şekilde. Zürafadan sonra modelimizin ilk sırası bu şekilde devam edecek hanımlar. Modellerin arasında birer tane zürafa bırakmayı unutmayalım. Şimdi ben turuncu ipimi iğneme takacağım ve bir sonraki aşama için hemen geleceğim hanımlar. Turuncu ipimi iğneme taktım. Hemen ilk modelimin şu aradaki ip attığım yerin tam tepesine bir düğüm atarak ipimi öncelikle buraya sabitliyorum. Buraya ufak bir pırpır yaparak başlayacağım. Yaklaşık bu yeşil pırpırlarla aynı boyutta olacak. Hemen ipimi sağlamladım. Şimdi başlangıç ipimi kesip öyle devam edeyim. İlk pırpırımın tepesine iğnemi batırdım ve geri döndüm. Buraya yine aynı yere batarak biraz daha ufak bir pırpır yapacağım. Çok ufak değil, yine aynı pırpıra yakın, şuradaki pırpırlara yakın büyüklükte ama tam o kadar da değil. Aşağıya iniyorum. Yine aynı başladığım yere dönüyorum. İğnemi batırdım. İp atarak iniyorum. Şurada biraz mesafe bıraktım, ip mesafesi. Tekrar bıraktığım mesafe araya iğnemi batırdım ve buraya geri döndüm. Şimdi yine ilk pırpırla aynı büyüklükte, turuncu ilk pırpırımızla aynı büyüklükte bir pırpır yapalım. Pırpır büyüklüğümüz bu kadar. Şimdi bir sonraki üçgenimizin şu boşluğuna iğnemizi batıralım ve ip atarak inelim. Boyutunu ayarlayıp modelimizin duruşunu ayarlayıp düğümümüzü kapatalım. Şimdi yine buraya bir ufak pırpırla devam ediyorum. Şu üçgenlerin yanındaki pırpır büyüklüğüne bir pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine iğnemi batırdım. Düğüm attım. Buraya yine daha ufak bir pırpır yaparak devam edeceğim. Yine aynı yere aşağıya indim. Bir miktar gevşettim ipimi ve kapadım. Tekrar aynı yere geri dönüyorum ve düğüm atıyorum. Aynı yere batırdım ve ikinci pırpırımı yapıyorum buraya da. Kapatıyorum. Hemen bir sonraki modelin, üçgenin aynı yerine batırdım iğnemi. Modelimin duruşunu düzelttikten sonra ipimin boyutunu ayarlıyorum. Biraz daha gevşetip kapadım. Aynı şeyleri yine burada da yapacağım. Modelimin ikinci sırası bu şekilde devam ediyor hanımlar. İki renkli sıralı zarif bir model. Şimdi kamera arkasında ben modelimi biraz ilerleteyim. Daha anlaşılır olsun, bir miktar hazırlayıp sizin vaktinizi almamak için hemen son halini paylaşmak için geliyorum. Modelimin son hali bu şekilde hanımlar. Turuncu bu tondaki yeşile çok yakıştırıyorum ben. Yine sarı da çok yakışıyor. İki sırasında yeşil kullanabilirsiniz ya da ilk sırasında kendi rengindeki yeşilden üzerine açık yeşilde bu model yine çok güzel olur. Ben çok severek hazırladım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer modeli beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmanız gerekiyor. Abonelik tamamen ücretsiz. Yine farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.